Son zamanlarda ülkemizde yaşanan döviz kurundaki dalgalanmalar vatandaşın alım gücünü azalttı. Sıfır beyaz eşya fiyatlarındaki dudak uçuklatan zamlar evlenmek isteyenleri, öğrencileri ve eşya yenilemeyi düşünenleri ikinci el eşya almaya yöneltti. Özellikle ikinci el çamaşır makinesi satışlarında artış yaşanıyor. Yaşam koşullarının her geçen gün zorlaştığı günümüzde sıfır eşya alamayan dar gelirli vatandaş bütçesine uygun alternatifleri ikinci el eşya satan dükkanlarda buluyor. İkinci el eşya alımını aceleye getirmeyin. Bütçeme uygun olsun, biraz da beni idare etsin, sonra nasılsa yenisini alırım diye ilk gördüğü eşyayı alanlar mağdur olabiliyor. İkinci el beyaz eşya alırken mağdur olmamak için nelere dikkat etmeliyiz?
Arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle size izah edeceğim. İkinci el eşya alırken dikkat edeceğiniz hususlar. Çamaşır makinesinden başlayabiliriz. Çamaşır makineleri genellikle banyoda kullanıldığı için alt kısımlarından çürüme yapmaktadır. Şase ve amortisör bağlantılarından çürüdükleri için zamanla gürültülü çalışmaya ve randımansızlığa yol açmaktadır. Ve ayrıca kirli çamaşır yıkamanıza sebep olur. Bu yüzden dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi, makineyi satın alırken altında çürük olmamasına dikkat edeceksiniz. Arızalı çamaşır makinesi bu sesi çıkartır. Bu sesi duyduğunuz çamaşır makinesinden uzak durun. Aşırı elektronik makinelerden kaçınmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü ne kadar elektronik parça demek o kadar hassasiyet demek ve tamirde o kadar fazlalık demektir. Bunlara dikkat edeceksiniz. Buzdolaplarına gelelim. Buzdolaplarında ise pek çok buzdolabı var piyasada satılık. Tek kapılı olan modeller var. Çift kapılı olanlar var. Yine şuna dikkat edeceksiniz. Fişi takıldığı zaman aşırı rahatsız edici desibel seslerinden uzak durmanız gerekiyor. Motor kısmının sessiz ve sakin çalışması gereklidir. Mümkünse buzdolabı almaya gitmeden önce satıcıya birkaç saat evvelsinden fişinin takılmasını rica etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu sayede dolabın nasıl soğuttuğunu göreceksinizdir.
Bol seçeneğin olduğu ikinci el eşya satan dükkanlar sizi bekliyor.